Yakup,
Bu ne böyle Tayyar abi?
Zabıtasavar palto. Efendim, gördünüz. Tamamen kendi icadım. Ben buldum.
Mucit bu babam benim, mucit.
Ne satıyorsun sen Tayyar abi?
Efendim, kimyon satarım, nane satarım, karanfil satarım, tarçın satarım. En önemlisi zabıtadan korkmadan satarım Yakup.
Zabıta Mesut işi sıkı tutuyor galiba.
Kimseye göz açtırmaz be kız hanım. Ama beni artık hiç yakalayamaz. Efendim, açarım dükkanımı, kapatırım dükkanımı. Efendim, açıldı, kapandı. İşte bu kadar.
<laughs> Zabıta Mesut bu sırrını duymasın.
Süpersin vallahi babacığım. Nereden geldi böyle aklına zabıtasavar palto?
Dedim ki kendi kendime, bre Tayyar, madem ki bu zabıta Mesut sana göz açtırmaz, senin de ona yakalanmadan işini yapacak bir buluş yapman lazım dedim.
Ee sonra abi?
Sonra da bu paltoyu icat ettim. Adı da Zabıtasavar palto olsun dedim. Değiş, o değiş. Patladı gitti.
Patladı da bizim niye haberimiz olmadı?
Patlayacak. Yakında bütün seyyar satıcılar böyle palto yaptırıp bunları kullanacaklar.
Zabıta Mesut geliyor. Tayyar abi kapat dükkanı kapat.
Kapandı gitti.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne kokuyor burada? Tarçın kokusu gibi bir şey var. Envai çeşit baharat kokusu var. Nane, kimyon, tarçın,
Heh, karanfil.
karanfil.
Ne söylersiniz siz ya? Benim burnum hiç koku almaz.
Vallahi ben de hiçbir koku alamadım Mesut abi. Burnun yanıltıyor olmasın seni.
Zabıta burnu yanılmaz Şükrü. Sanki Tayyar Ağa'nın üzerinden geliyor bu koku.
Heh, ben de aldım kokuyu. Ya babacığım, ne biçim parfüm kullanıyorsun öyle sen?
Aa, parfüm dersiniz. Ne yapayım ben Mesud'um? Bizim hanım sevgililer gününde bana parfüm hediye etti. E ben de şimdi sürmesem e, ayıp olacak yani.
Kusura bakmayın ama ben bu keskin kokuya daha fazla dayanamayacağım Tayyar abi. Müsaadenizle eyvallah.
Selametle efendim.
Aferin Mora Şükrü. Udunsun mudunsun ama kırk yılda bir işe yaradın. Tebrik ederim evladım seni.
Teveccühünüz babacığım.
Hakikaten kendimle gurur duydum yahu. Çok güzel bir zabıtasavar palto yapmışım. Gördüğünüz gibi anında savdım zabıtayı. <laughs> Şükrü, aferin çocuğum.